Akşamı Kanal D'de başlıyor.
Tak çıkar çok kolay. Tam bir Bosch. Pek pratik bu olay. Tam bir Bosch.
Karşınızda Bosch Unlimited 7 kablosuz dikey süpürge. Tam bir Bosch.
Anneler gözü kapalı Sütaş yoğurdu koyuyorsa sofralara, yoğurt severler Sütaş yoğurt seviyorsa, bizlere de daha çok sofrayı Sütaş yoğurtla buluşturmak düşer.
Sütaş yoğurt. Yoğurt severlerin güvendiği yoğurt.
Biliyor musun, sağdakini ya da soldakini seçmen fark etmez. Çünkü ikisi de çıtır çıtır ve çok lezzetli.
Biliyor musun? Sağdakini ya da soldakini seçmen fark etmez. Çünkü ikisi de çıtır çıtır ve çok lezzetli.
Of, çok geç kaldım. Her şey ters gitti.
Merak etme, düzeltmeye geldik. Yeni Elidor Brezilya Keratin Bakım Kürü. Sür, kurut, ısıyla düzleştir. Isının yarattığı hasara karşı saçlarınızı korur, 7 gün boyunca pürüzsüzlük sağlar. Yeni Elidor Brezilya Keratin serisiyle mükemmel düz saçlar hep benimle.
Ucuz ucuz almayı şok seviyoruz. Anadolu Mutfağı kırmızı mercimek 29 lira 95 kuruşa. Hem şokta hem cepte şokta.
Hanım Eller fırınından yepyeni frambuaz soslu kurabiye. Çay demlendiğinde, misafir geldiğinde pastaneden alınmış gibi o muhteşem lezzetiyle. Her güne lezzet katmak için Ülker Hanım Eller frambuaz soslu kurabiye şimdi yeni rulo paketinde.
İnsan formasını koklayıp memleketini özler mi?
Bingo değil mi bu?
Tabii ki bingo. Koklar koklar hasret gideriz artık.
Bingo yumuşatıcı, keratin ve enzim içeren formülü çamaşırların rengini, şeklini ve dokusunu korur. Mis kokusu uzun süre kalır. Tertemiz duyguların sponsoru. Bingo.
Etkin temiz formülüyle Yves Rocher'den dökülme karşıtı uzman bakım serisi. Güçlendirici şampuan ve bakım kürü sayesinde güçlenen saç kökleri, hızlı uzayan dayanıklı gür saçlar.
Güçlü saçlarımın bitkisel formülü. Yves Rocher.
Her yemek senin hikayenle dolu bir yolculuk. Çık o yola, anılar bul. Ne varsa hatırla. Tattığından, gördüğünden, ilham al hepsinden. Filiz 50 yıldır Türk mutfağında kendi hikayesini yazanların yanında.
Ben Gupse Özay. Yeni anne oldum. Ve tahmin edersiniz ki evde böyle dolaşmıyorum. Bu benim kuaförleri kıskandıran saç stilim. <laughs> İşte bu benim anne olarak en doğal halim. Bu da Bebem Natural'le bebeğimin en doğal hali. Annelik gibi doğal. Bebem Natural. Mutlaka deneyin.
Fixodent protez diş yapıştırıcısıyla 10 kata kadar güçlü tutuş, birinci günden itibaren daha az diş eti tahrişi.
Bazen ailece küçük bir molaya ihtiyacımız oluyor. Böyle anları nasıl lezzetli hale getirebileceğimi biliyorum. Sadece onlar için değil, kendim için de. Serinleten çıtır çikolata arasında nefis sütlü kremayla gününüze keyif katın. Kinder Pingui, masum kaçamakların çikolatalı keyfi.
Aşkım trafikteyim, geliyorum.
Günün nasıl geçerse geçsin.